Evet Gökmen, neredeyiz?
Şu anda birazdan Tekirdağ'a varacağız. 18 dakikalık yolumuz kaldı Tekirdağ.
Evet. Yavru Daçkalılara kampı teslim etmek üzere yoldayız. Sabah 6.30'da çıktık değil mi Ömer?
Evet ya, birazcık uzun sürdü yol. Şimdi bizim arkadaşlar Alp burada, Mustafa burada.
Merhaba arkadaşlar.
Telefon oynuyorlar.
Evet.
Biz de Ziya da burada. Yani güzel bir yolculuktu. Tam 17 dakikamız kaldı. Dayandık iyice.
Kahvaltımızı yaptık değil mi?
Evet. Yani güzel.
Şimdi her şey yolunda. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Vay Ziya. Evet, nihayet geldik. Merhaba, günaydın. Nasılsınız?
<laughs> Bayağı tutulmuşsunuz galiba arkada.
Aslında rahattık ama.
Gerinin biraz.
Ha? Sporcular.
İsterseniz direkt hemen şeye geçin, biz eşyaları buraya taşırız sizin, olur mu?
Evet.
Siz orada çünkü ayarlıyorlar orada odalara falan galiba söylüyorlar. Ama şey orada liste var da listeleri söylüyorlar. İsterseniz bir geçin orada.
Ben suyumu sana vereyim.
koçlar.
Ha ver.
Sana koy.
Tamam. Hadi o zaman yolculara günaydın diyelim ha. Tahsin, sen kaçta geldin?
8'i 20 geçiyordu galiba ya.
İyi.
Rahat geldik.
Kaptan. Nereye kaptan?
Valizlerin yanına.
Hadi bakalım. Gençler burada. Yusuf. Ne haber? Günaydın. Aha. Ablan da gelmiş. Ne haber?
Evet.
Abi konuşmaya bakayım. Tanıt bize arkadaşlarına durumu.
Kamptayız. Odada kalacağımız kişiler belli oldu.
Ha, odalar kim kim kalıyorsunuz?
Karma oldu. Orada istek vardı. Ona göre yapılmayacak galiba. Musti, ben, Deniz, bir de Ali olacak ama Ali çarşamba günü gelecek.
Ha, üçünüz berabersiniz Mustafa. Nasıl duyguların? Çok mutlusun. <laughs> Hadi bakalım. İyi. Bizim diğer grup nerede? Bu kadar mısınız siz?
Yerlere gitti
Ha. Sizin koç nerede?
O da gitti, o da gitti.
Hadi o zaman.
Şen, günaydın, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
Arkadaşlarına kavuştun mu? Evet. Evet. Odalarınız belli miymiş? Ki öğrendiniz mi? Siz öğrendik.
Biz öğrendik mi? Biz, ben, Ziya, Alp, bir de Doruk.
Öğrendiniz mi?
Evet, dört.
Aa.
Biz üçümüz ve Doruk. Şöyle Doruk.
Doruk ne haber? Alp çok horluyormuş, dikkat et. <laughs> Ha, Alp. <laughs> Ediyor musun? Bravo. Beğeniyor musun? Bravo. Bunu da koyacağım gençler. Aa, kaptan burada. Kaptan ne haber?
İyi.
Serdar. Serdar'ın oğlu Eren.
İyiyim.
<laughs> Uğur Bayrak. Bütün Daçka maçları orada. Hadi o zaman sizi öpüyorum. Size başarılar.
Sağ olun.
El sağla Ziya, bay bay. Anneyle. Evet. <laughs> Evet. Şan. Şan. Bay bay. O zaman çocuklarla vedalaşıyoruz şimdi. İnşallah güzel bir kamp geçer. Hadi o zaman.